Nerede kardeşin? Nasıl bilmiyorum. Efe nasıl bilmiyorum? Şekerciye mi gitti? Ha orada. Ay çok korktum. Vallahi çok korktum. Emir hadi annem gidiyoruz oyun parkına. Yürüyün hadi. Evet. Emir'i tutun. Emir nerede? Emir. Anneciğim Efe tut tut kardeşini. Oradan değil. Emir oyun parkına gidelim mi? Hadi. Hadi yürüyün gidiyoruz. Emir oradan gitmeyeceğiz Emir. Anneciğim. Heh. Emir. Emir. Hadi gidiyoruz gel. Gel gidiyoruz oyun parkına. Koş abinin peşine koş. Hadi. Heh. Geldik. Anneciğim <laughs> gel gitmiyoruz gel. Aa, Emir ne oyun oynuyorsun böyle? Bir gitti. İki gitti. Üç gitti. Hayır annem oraya. Ha, üç gitti. Sıra dörtte. Dört gitti. Tamam gel dene geç geç. Beş gitti. Bak sırayla Emir yapıyor. Altı. Yedi. Sekiz. Abi de. Aa Efe onlar iki taraflı mıymış? Emir abi hepsini sarı yaptı. Hepsi mi yeşil sarı Efe? Bakayım. Emir onu oraya götürme annem, gel buraya. Gidene kadar gel bunlarla oyna. Oley bak döktük bir sürü. Hadi diz buraya Emir. Bak dizdim. Sen de diz hadi. Diz bakalım, bak abiyle Rüya da orada oynuyor. Diz bakalım. Dizemedin mi? Bak diz diz bak böyle. Böyle. Dizdim. Bak bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Ay Emir olmadı anne. Parka gidelim mi artık? Odasına giriyoruz. Girin bakalım neymiş?
Yan yana duralım hadi.
Gölgelerinizi görüyor musunuz kaçar renk? Süper değil mi?
Rüzgar sen de gel.
Kırmızı, yeşil, mavi renkler.
Ya çok güzeldir ya. Bak Efe yaklaş yaklaş, duvara yaklaş.
Bak büyüyor mu gölgen?
Evet ama yakınlaştığında en güzel öyle duruyor.
Tamam.
Hadi yürüyün çıkıyoruz. Hadi daha çıkmayalım. <laughs> Eyvah düşüyorlar, dikkat edin. Dikkat edin düşüyorsunuz. <laughs> Yürüyün bakalım.